Faruk Aksoy, neden Faruk seninle devam etmek istiyorum? Şundan dolayı. Ee, senin e, muhafazakar demeyeyim de daha mütedeyyin kodlarla yetiştiğini biliyorum. Yani biz uzun zamandır birbirimizi tanıyan e, iki kişi olarak en azından. Şimdi Sayın e, Zeynel Emre diyor ki ya Hülya, yani Batı'yı da bırak orayı da, ben bir Erzurum'a, Erzincan'a gittiğimde aslında sokakta o Anadolu'nun kodunu görüyorum. Orada şöyle m, endişeliler var. Diyorlar ki tamam iyi, hoş, biz bir şekilde aramız açıldı. Bir makas açıldı AK Parti ile. Biz zamanında çok Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekledik. Sizin söylemlerinizi şu an destekliyoruz. Ama bir sıkıntımız var. Bir yara var ortada. Bu yaranın kapandığını düşünmüyoruz. Başörtüsü meselesi mesela. Sayın Kılıçdaroğlu da diyor ki kapalı kapılar arkasında bunu söylemeye başlamışlardı. İşte C H P gelirse başınızı açmanız için sizi zorlayacak, kamudan atacak, kazanımlarınızı kaybedeceksiniz diye konuşmaya başlamışlardı. Şimdi artık böyle istismar edecekleri, kara propaganda yapacakları bir imkan kalmadı ellerinde. Soru bir. Sen endişeli muhafazakar mısın? Endişeli bir insan mısın bu konuda mesela?
Yok, hiç endişeli değilim.
Değil. Peki o zaman şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi liderinin teklifi özellikle endişeli muhafazakarların, ya eğer AK Parti iktidardan giderse bu kazanımları kaybederiz endişesini sence giderir mi?
Tabii ben e, endişeli miyim, bir de muhafazakar mıyım? Bunların hepsi tartışılır. Hı. Ben demokrat bir insanım. Dünyayı öyle anlıyorum, öyle tarif ediyorum. Fakat Türkiye'nin hikayesi çok özel bir hikaye. Hı hı. Yani Bülent Tanör'ün Cumhuriyet'in kuruluşuna dair konferanslar serisi daha sonra kitaplaşan önemli bir e, şeydir o, külliyattır. Hı. E, bu Cumhuriyet hangi akıl üzere neyi amaçlamış, ne yapmak istiyor, nereye gitmek istiyor'yu e, aslında detaylı bir şekilde Atatürk'ten başlayarak anlatıyor. Şimdi tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi siyaset yapıyor. Yani e, Zeynel Emre Bey bütün nezaketiyle durumu anlatıyor. Bizim genel başkanımız diyor. E, böyle bir e, teklifle geldi. E, çünkü AK Parti'nin başörtüsü konusu başta olmak üzere bazı konuları dönem dönem e, kullandığını düşünüyor Cumhuriyet Halk Partisi ve bunun önüne geçmek istediğini söylüyor. Buna buradan katılmıyorum. Neden? Çünkü e, bu uzun yıllardır Türkiye'de tartışılan, aslında bireysel özgürlükler, hak ve özgürlükler başlığı altında tartışılan insanların kılık kıyafet hürriyeti, inanç özgürlüğü, her ne diyorsanız ona, e, bütün bunları kapsayan bir genel mevzuat. Peki AK Parti bu konuyu kullanıyor mu? E şimdi AK Parti'nin varlık sebebi biraz bu. Yani AK Parti niye var diye bir soru sorduğunuzda ya da Demokrat Parti niye var oldu? Adalet Partisi niye var oldu? Anavatan Partisi niye vardı? Doğru Yol Partisi niçin vardı? Refah Hareketi, Milli Görüş Hareketi neden Türkiye'de ortaya çıktı? Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim.
Aslında Türkiye'de sağcıların dava dedikleri şey Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı verdikleri mücadelenin adıdır. Yani Cumhuriyet tarihinde sağcılar, sağın değişik bileşenleri C H P'ye karşı verdikleri siyasi mücadeleye dava diyorlar. Dava denilen şey o aslında. Başka bir şey değil.
Bizim davamız.
Ha, bizim davamız dedikleri şey tabii C H P'ye karşı olmaktır.
Öyle başlar genelde.
Yani doğru düzgün siyaseti analiz etmemiz lazım. Ne nereye oturuyor, niçin oturuyor? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bugün öyle bir yere e, parmak bastı ki, yani birdenbire Allah Allah ne oluyor şimdi? Neden yani C H P niçin böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor? Hani başörtüsü konusu, Türkiye daha çok az önce söylediğiniz gibi ekonomiyi tartışıyor. Rakamları, fiyatları, alım gücünü, enflasyonu, dövizi, kuru, borsayı, şunu bunu tartışıyor.
Hatta isim, isim vermeyeyim ama benim aldığım da kulis şu, Cumhuriyet Halk Partisi'nden böyle birkaç kişiyle de yani çok üzerine böyle düşünülmüş, mesai harcanmış e, bir şey değil bu mesele. Bu mesele sadece şöyle, yani Sayın Kılıçdaroğlu ve birkaç yakın kurmayı arasında, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde o yüzden o şaşkınlık biraz da taban.
Yok, ben daha daha başka bir şey, daha başka bir şey duydum.
Tabii biliyorum ya, o, onu da hani e, şey yapayım.
Yani ya ben duydum değil, kamuoyu da epey bir yayıldı. Yani evet. e, Sayın Kılıçdaroğlu'na böyle bir çıkış yapmasını Gelecek Partisi'nin tavsiye ettiği, Sayın Davutoğlu'nun bu konuyu gündeme alırsak ya da alırsanız iyi olur dediği yönünde haberler okudum. Bilmiyorum ama haberler okudum. Ben de bugün şöyle düşündüm. Cumhuriyet Halk Partisi'nin biliyorsunuz genel merkezinin üstünde bir C H P amblemi var devasa. Altı ok var, C H P'nin altı ilkesi. Bu ilkelerde işte halkçılık, devletçilik, laiklik, cumhuriyetçilik, inkılap falan falan. Fakat masada oturan diğer beş genel başkan C H P genel merkezine girerken sanki her birinin elinde bir yay var ve bir de ok var. O C H P genel merkezindeki C H P'nin amblemine bir ok da onlar atıyorlar. Aslında oraya sanki bir ilke ekliyorlarmış gibi ama acaba e, C H P'nin altı oku dışarıdan gelen yeni ilkeler, yeni oklara açık mı? Ya da C H P o mudur sorusunu getirdi aklıma. Yani durup dururken Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Türkiye'de başörtüsü konusu ki hiç tartışılmayan, hiç kimsenin gündeminde olmayan, ya hiç kimsenin gündeminde olmayan bir konuyu tak diye bir akşamüstü böyle ivedilikle Türkiye gündemine taşıması, acaba diğer beş genel başkanın ara ara C H P'ye verdiği e, siyasi akılların yerine oturup oturmadığı şüphesi oluşturdu bende. Keza bir meslektaşımız, adından e, bahsetmekte bir beis var mı bilmiyorum.
Yani şimdi söz, hak, söz hakkı da olmasın.
Nevşin, Nevşin Mengü, yani gazeteci arkadaşımız Nevşin Mengü şöyle bir cümle kurdu.
Ha.
E, oldu olacak dedi, Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik olarak, tabii C H P'li bir babanın kızı, e, Sayın Kılıçdaroğlu'na açıkça şunu söyledi. E, madem öyle dedi, o zaman muhafazakarlar fazla endişelenmesin diye bari şeriat getirin, hani toptan meseleyi çözün dedi.
Ona bakarsan Barış arkadaş da hani bizim de arkadaşımız, o da bir taraftan meslektaşımız, siyasette yaptı. Yani o zaman oldu olsun AK, AK Parti ile İslamcılık yarışına mı e, girilecek gibi.
Heh, şimdi ben de ben buraya buraya geliyorum.
Tamam. Evet. E zaten onu diyorum.
Şimdi burada
Yani içeriden eleştiriler daha fazla o anlamda bakıldığında.
Hülya Ökenek burada geçen pazar pazartesi akşamı yine Habertürk'te o olay sıcağı sıcağına patladı, konuştuk.
Evet. Hı hı, hı.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bazen acaba karşı taraftan, muhafazakarlardan ya da sağ demokrat dünyadan oy alabilir miyim diye kendi varlık sebebini inkar eden eylemlere girişiyor. Yani şöyle, bunu bir demokratik adım olarak görüyorum. C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
Varlık sebebi ne ki? Yani mesela varlık sebebi, bir dakika.
E şimdi varlık sebebi şu.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlık sebebini inkar eden bir çıkış mı demek istiyorsun? Yani Sayın Kılıçdaroğlu çık.
Kısmen öyle.
Bir dakika, bir dakika.
Kısmen öyle.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu yeni değil ki, uzun bir süredir helalleşmeden bahsediyor.
Sayın Kılıçdaroğlu'nu kastetmiyorum.
Şimdi tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi dedim.
Ama bugün yani belediye başkanları e, mevzusunda da, belediye seçimlerinde de o siyasi koreografiyi yapan kişi de, o kodları ayarlayan kişi de Sayın Kılıçdaroğlu'ydu.
Bakın şimdi bir taraf bir taraf.
Sayın İmamoğlu yani profil olarak bakıldığında e, yani sultandansı biri değil.
Hülya Hanım, siz bir taraf bir taraftan tartışmayı iyi bir yere çekiyorsunuz.
Evet.
Neden? Çünkü e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin son yerel seçim başta olmak üzere seçim atraksiyonlarını, ataklarını söylüyorsunuz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlık sebebinden bahsediyorum. Yani şöyle diyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi, bugün Cumhuriyet, Barış da kısmen haklı. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni AK Parti'den, hatta İYİ Parti'den, diğer e, DEVA'dan, Gelecek'ten ayıran bir şey olmalı. Bir şey olmalı. Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi dünyanın en eski üçüncü partisi, Cumhuriyeti kuran parti falan falan. Peki nedir yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'yi esasta götürmek istediği yer, nihayetinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılında esas rakip olarak gördüğü, hayat anlayışının da epey karşısında durduğu muhafazakar dünyanın isteklerini yerine getiren bir parti genel merkezi olmak mı? C H P bunun için mi vardı? Yani C H P'yi buraya getiren neydi? Söyleyeyim size. Oy, oy, seçim. Oy lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu çıkışı, toplum bunu anlıyor. Oy için yapılıyor.
Aynı şeyi cemevleri içinde söyleyecek misin?
Tabii ki yüzde yüz.
Yani Adalet ve Kalkınma Partisi o zaman karşı stratejiyle, bir dakika, yani e, karşı atakla e, mı bu hareketi yaptı o zaman?
Yüzde yüz söylüyorum. Yüzde yüz katılıyorum. Aynen öyle.
Yani demokratikleşme, hak ve özgürlükler kapsamında değil de Böyle bir atakla mı yaptı?
Ama Kesinlikle seçim, ya seçim hata.
Oysa Sayın Cumhurbaşkanı hak ve özgürlükler nezdinde ve demokratikleşme nezdinde adımlarımızın devamı da gelecektir dedi Faruk.
Ya demokratikleşme adımları daha önce biz Alevi açılımını gördük mü?
Yani bunu da söyledi.
Gördük. Çözüm sürecini gördük mü? Gördük. Türkiye'de birçok başlık, birçok konu AK Parti döneminde tartışıldı mı? Tartışıldı. Ya Türkiye iki bin on beşten sonra, iki bin on beşten sonra iki bin ikiden önceki siyasete demiyorum ama devlet kodlarına geri döndü. Geri dönmeye çalışıyor, geri dönüyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi burada AK Parti'nin iki bin ikideki rolünü üstlenmeye çalışıyor. iki bin ikideki AK Parti gibi davranmaya çalışıyor. O da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kafasını karıştırıyor. Kendi seçmenini, hatta kendine çok yakın duran gazetecileri, kendi fikir insanlarını, C H P düşüncesinin teorisyenlerini hı hı. endişelendiriyor. İnsanlar diyor ki biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Bizim ilkelerimiz